Merhabalar, ben Toprak Deniz. Bugün Clash of Clans'ta sezon bitti olarak gözüküyor gördüğünüz gibi. Yani yeni bir sezona hoş geldiniz diyorum. Aynı zamanda Clash of Clans için de hoş geldiniz diyor. Sezonun bitmesine 30 gün 11 saat var diyor. Çünkü yeni başladı. Lan oradan çıktı. Güç iksiri, saat kule falan da filan da. En sonda da zaten kahramanlar kitabı var. Ben dün bayağı bir uğraştım. Şurada 4877'lere kadar yükseldim. Köyüme baskın yapana kadar tabii ki rakipler. Ondan sonrasını söylemeyeceğim tabii ki. Şu kişi saldırmış. 3 yıldız almış. Tabii bazı şeyleri geliştirdiğim için o yüzden rahat 3 yıldız aldı. Geliştirmeseydim şu an öyle şey yapamazdı. Saldırı yapamazdı. Bu arada ben bunu değiştireceğim yerini. Bunun yerini değiştirseydim önceden saldırı yapamazdı. X yayı da buradan saldırırdı. Olur biterdi. Şuraya koydum. Tamam. Yaylı tuzağı buraya mı koysam acaba? Oha lan. Nektarım dolmuş. Nektarın sınırını geçmiş bayağı. 2 milyon, 2,5 milyon nektar seviyesine ulaşmış hatta. Oha be. Neyse şeyi geliştireyim ben. Şuradaki topları geliştiriyorum. Şunu geliştirmeyeceğim. 14. seviye zaten. 3 gün 12 saat bekleyeceğim bunun için. O yüzden gerek yok. Şu topu da 16 yapacağım. Şu şurada kalsın.
Güdümlü hava mayınını da büyütüyorum bu arada. Şurada. 5. seviye olacak. Sonra şunu yükselteceğim. Büyüteceğim. 5. seviyeye. Bunları yükselttikçe, büyüttükçe daha da fazla hasar veriyor. Zaten biliyorsunuzdur. Gene de söylemek istedim. Evet. Şimdi şu nektarı azaltmam gerekiyor aslında. Nektarla hangi iş vardı? Onu yapayım. Nektarla hangi iş vardı? Yok, bunlar değil. Ha, şey var. Altın deposu var. Yok, bu da olmaz. Şunu geri çektim. Büyük koruyucu var. Büyük koruyucuyu mu halletsem? 4 gün sürüyor. Oha be. 3 gün 19 saat değil miydi ya burası? 4 gün nasıl oldu? 4 güne yükselmiş. Ben en son baktığımda 3 gün 19 saat diyordu. Hatta şunu değiştireyim. Büyük koruyucu git. Minyon Prens gel. Burada da şey olacak. Klanlar arası savaş mı? Öyle bir şey işte. Savaş ligleri olacakmış, pardon. Ben de şurada yer alıyorum. Gördüğünüz gibi 6. sıradayım. Benim de uğurlu sayım 6 bu arada. Sizin de uğurlu sayınız varsa kendinize göre onu da yorum kısmına yazarsanız iyi olur. Yok. Burayı geçeceğim. Burayı da geçeceğim. Yani yükseltebildiğiniz kadar kupanızı yükseltmeye çalışın. Veya büyütmeye çalışın. Nasıl anlıyorsanız.
Şu şeyi yok etsenize ya. X yayını. X yayına koşun. X yayına koşsanız abi ya. Şurada işte, şurada. Yok arkadaş, bunlar da hiç oraya koşmuyor ya. Alev atıcı bari sen yap ya. Evet, o da gitti gördüğünüz gibi. Kaya saçar. Geberos. Aa, ölmemiş lan. X yayı yok oldu sandım. Yok olmamış. Abi şuradan şuraya atamıyor musun ya? Şuradan şuraya atamıyor musun mesela? İlla dibine mi girmen gerekiyor? Al. Adam da takır takır vurur tabii ki. <sighs> Neyse, teker teker açacağım sandı. Evet, 4 tane daha toplayabiliyormuşum. Şu kartal topunu indir. Şampiyon. Şampiyon. Şurayı hallet. Allah cezanı vermesin senin ya.
Şurayı halletsene abi. Şu kartal topunu yok etseniz çok iyi. Hadi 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 hadi. Ne çok iyi. Hop. İyi, bir tane daha gitti. Bir sandık daha açacağım sanki. İki sandık açtırtıyor muydu sistem, onu düşünüyorum şu an. Yoksa tek tek mi oluyor? Hadi be. İşte bu be. Minyon Prens gücü. Yes. Evet, tek açtırıyormuş. Bir tane daha olsaydı ne olacaktı sanki? Bu sefer doğru atış yaptı kraliçe. Bu arada buraya kadar izlediyseniz like atıp kanala abone olursanız müthiş olur. Yeni videolarımı da kaçırmamış olursunuz. Siz destek verdiğiniz sürece ben videolara devam edeceğim. Destek vermezseniz çekmeyeceğim. Çünkü anlamsız oluyor. Sonuçta ben kendim izlemek için video yapmıyorum. Kendim için yapsam kendim çekerdim. Oturur işte abur cubur yiyip içecek içip kendi videomu izlerdim mesela. Ama sizin için video yapıyorum sonuçta.
Hadi be. Efsanevi versene abi ya. Kara iksir verdi. Evet, şarjım da az kaldı ama yapacak bir şey yok. Bir sandık daha açacağım ya. Açabilirsem. Ki açacağım gibi. Hop. Orayı kırdık geçtik. İyi ki kralı büyütmek için uğraşmadım. Şimdi şöyle göz gezdirir gibi şey yaptım. Al sana. Ama rakip şampiyon. Çok acayip bir şey oldu ama neyse. Söylemiş oldum. Yetimitler çok iyi ya. Çok iyi hasar veriyor. Yeti 1, 2, Yetimitler çok güçlü. Destansı. Bu ne lan? Banyo ördeği. Dekorasyon çıktı. Ben bunu nereye koyacağım acaba? Neyse şimdilik şurada dursun. Şunu şuraya çektim. Şunu da şuraya koydum. Tamam. Bu burada dursun. Bu iyi oldu. En azından bir aksesuar daha oldu. Böylelikle rakipler saldıramayacak öyle kolay. Bir engel olmuş oluyor onlara. Uf, efsane be. 3 ödül birden açabileceğim. Tabii öyle bir şey varsa. Bol sandıklı video oldu bu arada. Hadi be, hadi be, hadi be, hadi be, hadi be. Süper, hadi, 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 hadi. Gerçi bu kadar yeterli ya.
Yok, bol sandık açamadım. Neyse, şunu aldım. Şunu aldım. Şunu satıyoruz sadece, geç. Satmayacağım. Şunu kullandım. Bu arada şu 33 oldu. Bunu da 34 yapacağım. 35'e yükselteyim ki şey olsun. Daha da güçlü olsun. Neyse, video bu kadardı. O zaman yarın görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.